Orası. Ee, ona benziyor çünkü yanılmıyorum büyük ihtimalle. Şurada ne yazıyor hala çözemedim. Şimdi okuyabilirsiniz. Kaspa Mail. Sanırım internet, online, mail, mail ile ilgili bir şey var orada. Evet, şu aşağıda ee, oraya inmedik ama gerek var mı aşağıya bakmaya bilemiyorum. Kastamonu'yu bir daha gösterelim. Önceki videomuzda var. Evet. Evet, küçültelim tabii. Zoomlamıştım. Evet, şöyle daha güzel ne yapabiliriz? Kastamonu'yu görebiliriz. Evet, bayrak var orada. iki lirayla çalışan iki çarpı bir lira oluyor tabii. iki lira olmadığı için tek seferde bir dürbünle de bakabilirsiniz. Kastamonu Kalesi ile ilgili tarihçe burada da var galiba. Evet, yüz yirmi metre yükseklikte bulunmaktadır. Tabi burada seramik parçaları bulunmuş. Arkeolojik kalıntılarda. Evet, harika bir kale gerçekten. Güzel bir kaledeyiz.